Emanet yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Seher'le Yaman'ın arasının düzelmesini isteyenler ve Yaman kendini Seher'e affettirsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Seher Yaman'dan boşanacak mı? Yaman Seher'e nasıl affettirecek kendini? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Dizimizde Seher sözleriyle Yaman'ı lime lime etmiş durumda. Yaman içinde bulunduğu durumdan çıkmak için çırpınıyor ama çırpındıkça daha da dibe batıyor. Seher'in Yaman'ın olduğu yerde durmaması, konuşmaması Yaman'ı çaresizliğe sürüklüyor ama Yaman asla Seher'den vazgeçmeyecek. Ne olursa olsun, ne yapması gerekirse gereksin Seher'den vazgeçmeyecek ve Seher'i geri kazanacak Yaman. Zuhal ile İkbal'in konusunda da Zuhal iyice sinirlendi ve ablasının onu kullandığını düşünmeye başladı. İkbal her ne kadar aksini iddia etmeye çalışsa da Zuhal üzerindeki bu suçu İkbal'in üstüne atacak. Yalnız olmadığını, İkbal'in de ona yardım ettiğini söyleyip İkbal'i de kendi yanına çekmeye çalışacak ama İkbal bu oyunlara gelmez. Bu olayın içinden de çıkacaktır İkbal. Peki sizce Zuhal İkbal'i yakar mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.